Merhabalar arkadaşlar. Bu videoda sizlerle beraber Sibirya'dan Türkiye'ye dönüyoruz. Evet, hazırlıklarımız tamamlandı. Montumuz burada, valizler böyle hazır. Arkadaşlarım burada saklanıyorlar. <laughs> Hindistanlı arkadaşım Uday. Bu da Türk arkadaşım. Allahu Ekber. <laughs> Evet, orada biraz sansür kullanmam gerekebilir. Evet, o zaman macera başlasın. Evet, burası bizim kaldığımız yurt. Obşejite diyoruz Rusça ya da kısaca Apşaga. Hoşça kal Obşejite. O güzel insanlar o güzel araçlarına binip gittiler diyecekler arkamızdan.
Bir
I think, I think this is very hard to record our voices.
I give very good speed. You sure that you can
Gel, gel, hele gel sonra sonra
Tamam.
Ankara'yı çekiyor mu?
Ha, evet.
Aa.
Film yıkı? Ee.
Video mu?
Video ne?
Ne yaptın ya?
Vedalaşırken çekeyim dedim ya.
Hmm. O zaman ben vedalaşmayacağım şimdi.
Ha, aynen. Sizden vedalaşayım.
Evet.
Okey.
Lan sen gelmiyor musun lan?
Abi.
Yasin dadaş saf görünür.
Reis. Reis.
Reis!
Dünya tanıdı bir başa.
Mazyar.
Canım.
İran میری دیگه؟
نه فعلا ترکیه.
ترکیه میری دیگه؟
آره.
از ترکیه ایران.
Bir vakit donmuştu beynim, düzlükteyken bitmiş seyrim. Göz gözü görmüyor hep Rus. Takipteler ses etme sus. Durma git enerjini kus. Zaten çok soğuk etraf buz. Hiç yalan der misin? Aa. Pek dert dinler misin? Aa.
Neydi? Dört çek. Называется arkadaşım eşek. Arkadaş Drug. Eşek это осел.
Hayır ya eşek.
Dört çek neydi?
Öyle bir şey yok.
At, at değil mi dört çek?
Öyle bir şey yok, uydurma.
Var ya dur bakacağım.
Ve evet arkadaşlar, havaalanına vardık arkadaşlarımızla beraber. Valizlerimizi burada tarttık. otuz iki kilo limitim vardı. Şu valizin tam ağırlığı şurada otuz bir nokta dokuz kilo geldi. Evet, bir gramlık hakkım var. Onunla kullanabilir miyim bir şekilde? Gerek yok. O da boş geçsin. Yani limitleri her zaman zorlamayı seviyoruz. Minnacık Omsk Havaalanı. Bu havaalanı adı Senatnaya değilmiş. O Sentralni'ymiş orada yazan şey. Ve Sentralni, santral demekmiş <laughs> yani. Yani terminal. Terminal havaalanı, santral havaalanı gibi bir şeymiş. Bu havaalanının gerçek adı da Karbışeva Havaalanı'ymış. Yani Karbışeva diye geçiyor. Karbışeva Havaalanı'ndan, Omsk'tan binip Moskova'ya doğru yola çıkacağız. Moskova aktarmalı uçacağız. Moskova'da inip orada bir üç saat falan beklememiz var. Ee, Vnukovo Havaalanı'nda, yani artık alışkın olduğumuz, sürekli gidip geldiğimiz Vnukovo Havaalanı'nda ineceğiz. Orada aktarma yapacağız. üç saat bekleme yaptıktan sonra aktarma uçuşumuzla da artık İstanbul yolcusu olarak Sabiha Gökçen'e doğru yola çıkacağız. Evet, eşyalarımız hazır. Artık check-in saatini bekliyoruz. Üç buçuk, üç buçuk değil, üç sıfır beşte başlıyor check-in'ler. Arkadaşlar, bizim uçtuğumuz Pobeda Hava Yolları diyor ki kabin bagajınız, yani uçağın içine alacağınız bagajınız şu küçük şeyin içine girmesi lazım. Bunun içine uyması lazım diyor. Oraya uymazsa, taşarsa falan ekstra para ödersiniz falan diyor. Ya hakikaten küçük yani, şuraya bakın. Bu nedir ya? Buraya nasıl sığacak ya insanların eşyaları? Saçma saçma işler yapıyorlar. Bak yine sinirlendim. Evet, Moskova uçuşu. Check-in'imizi yapacağız ve ardından uçak biletlerimizi alacağız. Spasiba. Arkadaşlar, uçak biletlerimizi aldık. Check-in işlemimizi yaptık. Çift bilet gördüğünüz gibi aktarma uçacağımız için önce Moskova'ya uçacağız. Arkasından da Sabiha Gökçen, İstanbul.
Evet. Bütün geçmemiz gereken yerlerden geçtik. Uçağın içine girmeden önceki yere kadar olan her yerden geçtik. Burada da uçağın içine gireceğimiz yere geldik. Bütün işlerimizi hallettik. Çantalarımızı, valizlerimizi verdik. Sırt çantamız kaldı. Üstümüzü de çıkarttık. Ayakkabıları işte monttur falandır filandır hepsini çıkarttık. Hepsini kontrol ettirdik ve geçtik. Artık son aşamadayız uçağa girmeden önceki. Burası bizim bekleme salonumuz olacak. Burada bizden başka yabancı kaç kişi vardır bilmiyorum. Çoğunluk Rus'a benziyor zaten. Arada Kazaklar var. Gözlerinden anlayabiliyoruz. Mesela. Mesela mesela. Burada hediyelik şeyler falan satıyorlar ama tabii ki çok pahalı havaalanı içi olduğu için. I'm Siberian yazıyor. Bu tarz işte küçük ufak hediyelikler var. And now I am at the airport. Goodbye Omsk. Goodbye. Спасибо. Ve geçtik. Aa. Galiba ilk biz bineceğiz. Evet, benden başka kimse yok. <laughs> Çok heyecanlı.
Доброе утро. Надевайте, пожалуйста, маску.
Здравствуйте.
Прекрасно. Проходите, пожалуйста.
Спасибо.
Здравствуйте. Приятного полета.
Здравствуйте. Evet, uçağa ilk ben bindim. Çok heyecanlı. Hayatımda ilk defa uçağa ilk defa bindim. <laughs> Neyse, yerimi bulayım. Buldum. Burası. Evet Arkadaşlar uçuşumuz başlamış durumda. Yerden kilometrelerce yüksekteyiz. Bu sefer koridor tarafında oturuyorum. Aktarma yaptıktan sonra İstanbul'a giderken cam kenarında oturacağım. Güzel bir ambiyans var. Mavi ışıklarla süslemişler uçağın içini. Ön tarafı da göstereyim size hemen. Ön taraflarda bu şekilde gözüküyor. Loş, güzel, romantik bir ışıkla Moskova'ya doğru uçuyoruz bakalım.
Всего доброго.
До свидания.
До свидания, всего хорошего.
Evet, köprüdeyiz. Körükteyiz pardon. Güzel oldu. Soğukta fazla yürümemiş olduk ya. Yoksa otobüs falan getirseler şimdi ona binene inene kadar üşüyecektik. Evet arkadaşlar, şimdi Moskova Vnukovo Havaalanı'ndayız. Uyumak için yerler yapmışlar. Onları gördük. Onları göstereyim hemen size. Bu şekilde kapsüller yapmışlar. Bunların içinde uyuyorlar. Aynı uzay üssü gibi. Bunun aynısından Kazan'da da var. Bu şekilde. İçerisi aynı böyle. Sanki şeyin içindeymişsiniz gibi böyle. Bir uzay gemisinin <laughs> içindeymişsiniz gibi bir izlenim veriyor. Güzel tasarlamışlar. Ama paralı kalınıyor tabii ki böyle. Gidip de ben yatayım diyemiyorsunuz. Para veriyorsunuz, öyle kalıyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi havaalanındayız. İstanbul uçuşumuz şu arkadaki kapıdan girdiğimiz anda başlayacak. Direkt oradan uçağın içine gideceğiz artık. Körük mü olur, otobüs mü olur? Büyük ihtimalle körük olacak çünkü yüksekteyiz. Gerçi merdivenden inip de uçağın içine otobüsle de gide, gidebilme ihtimalimiz oluyor ama bence körükle gideceğiz. Bunu havaalanında da körük varmış, onu da görmüş olduk. İndiğimizde körükle içeriye girdik. Güzeldi. Şimdi heyecan dorukta. Özledik Türkiye'yi. Türkiye'ye gideceğiz arkadaşımla beraber. Vay be. Sibirya günleri. Gözümde canlanır koskoca bir mazi. Gerçi gittiğimde de herhalde karlı olacak, soğuk olacak. İstanbul, Bursa.
Çok bir fark olacak mı Sibirya'dan? Tabii ki olacak. Saçmalama. <laughs> Sibirya buz gibiydi. Eksi yirmi dört dereceydi. Gittiğim yerde de kar var belki ama hava soğuk değil. Ben montu çıkarıp bile dolaşabilirim yani. sıfır derecede, eksi beş derecede. Eksi beş derece nedir ki ya? Eksi beş derece soğuk bile değil. Artık yani bağışıklığımız o denli güçlendi burada yaşamaktan. Eksi yirmi dörtlerde, eksi otuzlarda dışarıda gezmekten bağışıklığımız arttı. Gerçekten bunu hissedebiliyorum. Zaten buraya ilk geldiğimde bir defa hasta oldum çok fena. O hastalıktan sonra bir daha hasta olmadım. Ben burada dört ay vakit geçirdim. Sadece bir kez hasta oldum. O da zaten bir keresinde dışarıya çıkmıştık. Çılgınlığımıza denk gelmişti. İşte tişörtleri falan çıkartıp böyle takılmıştık dışarıda. Halay falan çekmiştik. Ondan sonra bir hasta olmuştuk yani arkadaşımla beraber. O da halay çekmişti <laughs> birlikte. Neyse yani iyi oldu aslında. Kötü olmadı. Bağışıklığımız güçlendi en azından. Umarım, umarım, umarım her şey yolunda gider. Sağ salim varırız Türkiye'ye. Ailemin de haberi yok gideceğimden. Onlar da sürpriz olacak. Beklemiyorlar beni yani. Beni şu an Sibirya'da sanıyorlar ama ben Moskova'dayım. Onlar beni Sibirya'da sanarken ben bir de İstanbul'da olacağım. Onlar beni Sibirya'da sanarken ben bir de Bursa'da olacağım. Onlar zaten şu an bizim üçgen evdelermiş. Yani üçgen ev. Onunla ilgili de bir video çekmiştim. Önceki videolarda görebilirsiniz eğer kanala girip bakarsanız. Şu an onlar oradalarmış. Kar falan yağınca güzel oldu dediler. Orada takılıyorlarmış ailecek, bensiz. Ben de eve gittiğimde muhtemelen yalnız olacağım. Kapıyı açtığımda kimse olmayacak ve onlar geldiğinde beni gördüklerinde bayağı bir şaşırıyor olacaklar. Neyse, çok konuştum. Artık uçağa binene kadar beklemeye başlayalım.
But your problems are bigger than mine.
Evet arkadaşlar, Moskova'dayız. Uçağımıza binmek üzereyiz. Uçağımız böyle. Pobeda Hava Yolları ile uçuyoruz. Hava çok güzel ya. Hiç üşütmüyor insanı. Eksi yedi derece. Ha! Eksi yedi dediğin nedir ki? Evet, buraya bu otobüsle geldik. Bundan indik. Bu uçağa bineceğiz. Bineceğiz. Heyecan dorukta. Saatler sonra Türkiye'de olacağız. Öz memleketimizde olacağız.
For now I just see a fucking whore.
Evet arkadaşlar, uçak biraz kalabalık olduğu için girişi, bu yüzden biraz bekleyerek gidiyoruz. Ama eninde sonunda gireceğiz. Yani sıkıntı olmadan inşallah.
You said come up to my front door, wait for you there, not too sure how many times Lied before, now I just see a fucking whore.
Uçaktayız.
Anastasia, Maria, Sofia. Our flight will take three hours and twenty minutes. We are here for your comfort and safety today.
Evet arkadaşlar, Rusya'ya veda ediyoruz. Saatler sonra Türkiye'de olacağız. Yorgunuz. Çünkü buraya gelmesi, havaalanında dolaşması, gideceğin yeri bulması, check-in işlemleri, boarding işlemleri, şusu busu insanı birazcık yoruyor. Bir de sırtımızda ağır çantalarımız da vardı. Ha bakalım, bu tatlı bir yorgunluk. En azından gittiğimiz yerde dinleneceğimizi düşünerek yolculuğumuzu yapıyoruz. Dışarısı şu an bu şekilde. Moskova'da hava eksi yedi derece. Sibirya'dan sonra burası cennet gibi geliyor. Bayağı hava sıcak geliyor doğrusu. Göreceğiz bakalım İstanbul'da hava kaç derece olacak? Ne kadar rahatlayacağız? O zaman uçuşa başlayabiliriz. Yok ya, uçağın camları batık, benim telefonun kamerası değil. O yüzden böyle birazcık bulanık gözüküyor. Ve aprondayız. Evet, şu anda harekete geçtik. An itibariyle roketlememizi de yaptık. Sesi duyuyorsunuz zaten. Koltuğumuza yapıştık. Evet sayın seyirciler, şu anda Moskova havaalanından havalanmakta olan Pobeda. До свидания.
До свидания, всего хорошего.
До свидания. Körük'teyiz. İstanbul Sabiha Gökçen Havalimanı'ndan herkese selamlar. Erkenci.
Ben de Türk vatandaşlarının arasında pasaportumu kontrol ettireceğim. Ondan sonra yine karşı tarafta buluşacağız. Şimdi pasaport kontrolündeyiz. Teşekkürler. <laughs> Aa, Türkçe konuşan insanlar çok hoş. Ve valizimizi alalım tabii ki. Bakalım benim valizim nerede? Gel bana, gel bana, gel. Ağır ya. Allah. Allah. Geldik. İstanbul'dan herkese selamlar. İstanbul Sabiha Gökçen Havalimanı'ndan çok çok selamlar. Evet arkadaşlar, buradan direkt Bursa'ya giden otobüsler var. Onlara binip bakınız Burulaş'ın Bursa yani ulaşımın diyor ki seksen dakikada Bursa'ya gittiğini söyleyen araçları var Bursa Büyükşehir Belediyesi. Onlara binip gitmeye çalışacağız. Haydi. İşte şu.
Evet arkadaşlar, kestane şekerinin diyarı Bursa'dan hepinize selamlar olsun. Şu nerede? Ha, arkamda kestane <laughs> şekeri yazısını da görüyorsunuz zaten. Evet, Bursa'ya vardım. Öz memleketime, şehrime vardım. Çok aç kaldık Sibirya'da. Çok Türk yemeklerine hasret kaldık. Yani bir nebze olsun özlemi bastırmak için gelir gelmez hemen her zaman yıllardır geldiğim terminalde dönerci var. Döner yemeye geldim yine. dört aydan sonra Türkiye'de Türk yemeği yiyecek olmaktan dolayı gayet heyecanlı ve mutluyum. Bir de ayran vardı benim ufak. He. Şaşırdı, çekiyor mu diyor kamera. E çekiyor tabii. He? Eyvallah, sağ olasın. Evet arkadaşlar, hemen göstermek istiyorum size. Şu şekilde. Ayran içmeyeli uzun zaman oldu. Türk ayran içmeyeli, gerçek bir Türk ayran içmeyeli. Bu da dönerimiz. Evet, bunları yiyip yolumuza devam edeceğiz. Evimize doğru. Evet. Valizimizi aldık. Bursa şehirler arası otobüs terminalinden dışarıya doğru gidiyoruz. Şimdi hava o kadar güzel ki. Hava o kadar güzel ki. Yani montumun önünü bile iliklemeye gerek duymuyorum. Öyle sıcak, öyle güzel bir hava var ki. Sanırım şu an artı iki derece. Çok güzel. Biz bu havalarda Sibirya'dayken yürüyüşe çıkıyorduk. Şu anda tam bir yürüyüş havası var. Bu havaya nasıl insanlar soğuk diyebiliyor anlayamıyorum gerçekten. Bu havaya soğuk diyenleri Sibirya'da üç gün misafir etmek isterim. <laughs> Evet. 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 Artık diyecek kelime kalmadı. Evime vardım ve çok yorgunum. İki uçak, bir otobüs. O şekilde buraya ulaştım. Sibirya'dan Moskova'ya. Moskova'dan Sabiha Gökçen İstanbul'a. İstanbul'dan da otobüsle Bursa'ya. seksen dakika sürdü bindiğim otobüsle buraya gelme sürem. Hemen hemen gerçekten tam seksen dakikada burada olduk. Oy.
Yani güzel bir araç. yetmiş T L aldılar onun için. yetmiş Türk lirasına İstanbul Sabiha Gökçen Havaalanı'ndan Bursa Şehirler Arası Otobüs Terminaline kadar sizi yetmiş Türk lirasına getiriyorlar sevgili arkadaşlar. Sizler de eğer bu şekilde bir uçuş yaptıysanız, yani başka yerden de olabilir, Sabiha Gökçen'e uçtuysanız ve Bursa'ya gelmeyi düşünüyorsanız bu şekilde gelebilirsiniz. Ben şimdi bineceğim terminal ve benim evime giden otobüsü arıyorum terminalden. Evime giden otobüsü. Ona bineceğim. Sonra evime doğru gideceğim artık. Ah. Merhaba arkadaşlar. Sibirya'dan selamlar. Şaka yaptım şaka. Bursa'dayım. Hava artı iki derece. Ambiyans olsun diye bunu taktım kafama. Hiç gerek yok aslında, çok sıcak. Artı iki derece ve gördüğünüz gibi böyle bir kar var. Her taraf bembeyaz. Allah'ım kurtulamıyorum kardan. Sibirya'dan geldim evime, memleketime, Türkiye'ye, Bursa'ya. Her taraf kar içinde. Yeter ya, bıktık artık. Bıktık ya. Bıktık ya. Evet arkadaşlar, otuz iki kiloluk valizim ve laptopumun da içinde bulunduğu sırt çantamla beraber artık mahalleme kadar geldim. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğeni bırakmayı unutmayın. Ve benzeri daha çok video istiyorsanız da kanala abone olup zil işaretine tıklamayı unutmayın. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.